Stüdyoda konuğumuz var, İran Başkanı Doktor Hakkı Uygur bizimle birlikte. Efendim hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk, teşekkür ederim. İyi yayınlar.
Çok teşekkür ederim. Ben de iyi yayınlar dilerim size. Malumunuz 5. gündeyiz. Aslında Filistin-İsrail Savaşı'nın öncelikle Hamas bir operasyon başlatmıştı. Aksa Tufanı, ardından İsrail çok sert bir şekilde karşılık verdi. Aslında ne olduğunu anlayamadan bu operasyona kalkışılmıştı. İsrail neye uğradığını şaşırdı bir yönden. Şimdi haritamız var. Biraz harita üstünden değerlendirelim Hakkı Hocam. Şimdi Gazze şeridini görüyoruz. Şu aradaki yeşil alan Hamas'ın kontrolü altında olan bölge ve bu noktada da çatışmalar devam ediyor. Ama önemli bir kısım var. Batı Şeria. 10 kilometrelik bir mesafe var şu anda çatışmaların devam ettiği bölgelerin bazı noktalarında. Şimdi şöyle bir söylem olmuştu. Batı Şeria ile aslında bu Gazze şeridini birleştirmek, birbirine bağlamak. Bu mümkün olabilecek mi? Hamas ilerlemeyi sürdürebilecek mi burada?
Bu tabii sizin de dediğiniz gibi İsrail açısından son derece beklenmedik bir operasyondu bu. Zaten biz ilk 24 saatte özellikle çok büyük bir şaşkınlık gördük İsrail tarafında. Ve kayıpların da, İsrail'in kayıplarının çok büyük çoğunluğu da bu ilk 24 saat içinde oldu. Sonrasında da çatışmalar devam etti. Çünkü nereye sızdıklarını tam göremediler. Farklı bölgelerde zaten daha önceden sızmış olan Hamas militanlarıyla İsrailli yerleşimcilerin ve askerlerin biz çatışmalarını gördük.
Evet.
Dolayısıyla sizin de bu haritada belirttiğiniz gibi bazı bölgeleri direkt kontrolünü ele geçirdi, bazı bölgelerde çatışmalar oldu. Ancak bu bölgeler muhtemelen İsrail tarafından kontrol altına alınacaktır. O ilk şaşkınlık, ilk şok atlatıldıktan sonra daha çok Gazze'ye yoğunlaşacaktır. Şu anda da biliyorsunuz zaten İsrail savaş uçakları maalesef askeri sivil hedef ayırt etmeden ve biliyorsunuz yine söylenmiştir bütün yayınlarda dünyanın en yoğun bölgelerinden birisi aynı zamanda.
Evet, maalesef hocam.
Yani insanların bir arada yaşadığı, 2 milyona yakın insanın şu daracık alanda yaşadığı bir yer.
Ya yüz ölçümü o kadar küçük ki Hakkı Hocam, sizin de dikkat çektiğiniz gibi yani şu uzunluğa baktığımız zaman 40-44 kilometre civarında ve toplam kilometre karesi de 360 kilometre civarında olduğunu biliyoruz.
Muhtemelen, ama daha da önemlisi burada ben birkaç yayında da söyledim, başka programlarda da bu saldırının çok büyük bir stratejik anlamı var. Yani Amerika'dan verilen resimlere dikkat etmişsinizdir.
Evet, evet.
Başkan, işte Dışişleri Bakanı, Genelkurmay, bütün açıklamalarda kongre vurgusu, yani bütün Amerikan devleti sistem olarak biz buradayız, uçak gemilerini gönderiyoruz, yenileriyle takviye edeceğiz.
Evet.
Amerika'dan gelen biliyorsunuz açıklamalar var. Üçüncü taraflar aklın ucundan geçirmesin müdahil olmaya. Burada tabii başta Hizbullah olmak üzere. Çünkü biliyorsunuz Hizbullah da İsrail'in kuzey sınırında, özellikle orada Şeb'a çiftlikleri üzerinde hala anlaşmazlık mevcut.
Tabii.
Her ne kadar 2006'da İsrail büyük ölçüde boşalttıysa da Lübnan topraklarını, hala orada bir ihtilaf var. En son Hizbullah oraya bir çadır kurarak orada egemenliğini ilan etmişti.
Evet.
Dolayısıyla Hizbullah'la bir takım çatışmalar oldu. Bunlar çok sınırlı. Bunun sebebi de şuydu daha çok, Kuzey cephesinden bahsediyorum şu anda.
Çünkü oradan saldırılar, İsrail'e yönelik saldırıları Filistinli gruplar yaptı. Lübnan'da yerleşik gruplar.
Evet.
Yani Hizbullah kendisi örgüt olarak bunu yapmadı. Ama orada biz ilginç bir tepki gördük İsrail tarafından. Doğrudan Hizbullah'ı vurarak cevap verdi. Yani ben Lübnan'ı sana ait kabul ediyorum. Oradan bana herhangi bir saldırı gelirse bunun cevabını sen verirsin diye. Ve bu da Lübnan'da bir takım hareketlenmelere yol açtı. Özellikle ciddi bir sivil akışı gördük biz Beyrut'a.
Doğru.
Güney Lübnan'dan Beyrut'a insanlar gitmeye başladı. Bu da acaba 2006 yılında olduğu gibi, biliyorsunuz 2006 yılında İsrail ile Hizbullah arasında da benzer bir şekilde 33 günlük çok ciddi bir çatışma olmuştu.
Doğru.
Orada da iki İsrail askeri kaçırılmıştı, hatırlayacaksınız ve daha sonra karadan giremeyen İsrail, şimdi göreceğiz Gazze'ye girebiliyorlar mı, ama 2006'da Lübnan'a girememişti.
Çetrefilli bir çatışmaydı.
Hizbullah engellemişti, tanklarını vurmuştu. 110'dan fazla İsrail askeri ölmüştü. Ve Beyrut'u ve Güney Lübnan'ı yerle bir ederek cevap vermişti. Eğer askeri olarak ben bir şey yapamıyorsam sivilleri vururum.
Evet.
Ve işte Hizbullah liderliği, o zaman Hasan Nasrullah halen lider, üzerindeki baskıyı artırırım demişti.
Doğru.
Şimdi muhtemelen aynısını Hamas'a yapacak.
Hı hı hı.
Biz bu tür propagandayı da şimdiden görüyoruz. Bu kanın dökülmesinin asıl sebebi Hamas'tır.
Doğru hocam.
Hamas başlattı. Tamam, biz sivilleri öldürüyoruz ama gel bakalım sor niye öldürüyoruz? İşte önce siz başlattınız.
Şimdi İran etkisiyle Lübnan etkisini de sormak istiyorum size ama şimdi aslında bölgenin kritik noktalarından bir tanesi de Batı Şeria.
Doğru.
Bu hiç tartışmasız bir şey çünkü üst tarafına gittiğimiz zaman işte Kudüs'e açılan bir nokta var.
Kudüs. Doğru.
Daha üstü Golan Tepeleri ki Golan Tepeleri zaten çok ihtilaflı ve işgal altında bir nokta.
Doğru. Lübnan, Suriye, İsrail üçgeni.
Evet.
Doğru.
Yani stratejik olarak zaten çok önemli bir nokta ve oradan aslında hem Suriye'ye işte hem Lübnan'a zaten zaman zaman saldırılar da oluyor ve diğer ülkelerden de o taraflara oluyor.
Doğru.
Şimdi Batı Şeria'nın önemini biraz ele almak lazım. Bu hat birleşirse ne olur?
Batı Şeriası'nda dediğiniz gibi çok önemli. Çünkü hem oradaki nüfus daha farklı hem de orası Hamas'ın kontrolünde değil. Filistin Kurtuluş Örgütü, El Fethi'nin kontrolünde. Dolayısıyla şimdi biz nasıl ki Gazze'den bir saldırı olacağını düşünmüyorsak, bu bizim için sürpriz olduysa, eğer Batı Şeria'da da bu şekilde bir hazırlık varsa, çünkü biz özellikle İran'dan bu tür çağrıları çok görmüştük geçtiğimiz yıllarda.
Evet.
Batı Şeria özellikle silahlanmalı, Hamas'a destek olmalı diye. Çünkü biliyorsunuz orada Hamas-Fetih çatışması da var ve İsrail daha çok Fetih'i destekliyor.
Var.
Eğer böyle bir şey olursa sivil halk intifadası şeklinde olabilir. Hayır, silahlı Hamas'ın yaptığı biçimde olabilir. İki tarafta bir birleşme olursa dediğiniz gibi o aralık 10 kilometre dediğiniz alan eğer birleşirse muhakkak çatışma daha da büyür. Ama şu ana kadar en azından benim gördüğüm Batı Şeria'dan bu tür bir şey olmadı. Ama şunu da göz önünde tutmamız lazım.
Evet.
Eğer bu gerçekten bu kadar dikkatli planlanmış bir operasyonsa, operasyonun sonraki ayakları da planlanmış olmalı. Yani nedir bu sonraki ayaklar? Herkes biliyordu ki işte İsrail Gazze'ye girmek isteyecek. Tank savaşı.
Belki dediğiniz gibi Batı Şeria ile ilgili bu operasyonun bir parçası olabilir, planı olabilir.
Çünkü bir yıldır veya daha fazladır biz zaten bu operasyonu planlamıştık diye bir açıklama gelmişti Hamas sözcüsü tarafından.
Kesinlikle, yani biz onu çok net görebiliyoruz. Belki haberimiz yoktu ama eylemin yapılış tarzından eş zamanlılığı, işte siber saldırılar, paramotorlar, denizden, karadan girmeler vesaire son derece organize bir operasyon.
Tabii.
Bunu çok net gördük. Dolayısıyla bunu önümüzdeki günlerde belki göreceğiz ama şu ana kadar basına yansıyan özellikle Batı Şeria üzerinde ben fazla bir şey görmedim.
Evet.
Eğer Fetih, Filistin halkının baskısına dayanamaz da Fetih de bu işe müdahil olursa, çünkü Fetih orada biliyorsunuz resmi güç aynı zamanda, resmi hükümet.
Evet.
Bunlar da çatışmayı genişletir ama şunu tahmin etmek güç değil. Fetih muhtemelen şu anda hem Arap dünyasından Mısır ve Suudi Arabistan gibi hem de Avrupa, Amerika tarafından büyük baskı altındadır.
Evet.
Sen kesinlikle bu işe müdahil olma. Yardımları keseriz çünkü biliyorsunuz Filistin Özerk Yönetimi büyük ölçüde dışarıdan mali kaynak alarak memurların, polislerin vesaire maaşlarını ödüyor. Bu şekilde baskı vardır.
Doğru.
Ama dediğim gibi çok net konuşamıyoruz çünkü son saldırı bize her şeyin mümkün olduğunu, çok bildiğimiz ezberlerle konuşmanın bir anlamı olmayabileceğini de gösterdi.
Gösterdi. Evet, ezber bozan bir operasyondu.
Evet.
Sizinle devam edeceğiz Hakkı Hocam ama iki konuğumuz daha var. Gelişim Üniversitesi öğretim üyesi Doçent Doktor Fatih Fuat Tuncer bizimle birlikte. Aynı zamanda Bozok Üniversitesi öğretim üyesi Doktor İskender Karakaya da bizimle birlikte. Fatih Fuat Hocam, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk Merve Hanım, iyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ederim. Ben de iyi yayınlar diliyorum. İskender Hocam, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhabalar, iyi akşamlar.
Teşekkürler. Şimdi Fatih Fuat Hocam sizinle başlayalım. İskender Bey'e de söz vereceğim. Bir yandan da Hakkı Hocam'la birlikte harita üzerinde konuşuyorduk biz zaten. Şimdi operasyon başladı, devam ediyor. Hakkı Hocam şimdi tabii İran ve Lübnan etkisini bir parantez açmak, bir detaylandırmak lazım. Zira şöyle bir durum vardı. Özellikle Amerikan medyasında da birçok analiz yapılmaya başlamıştı bu konuyla ilgili. Şimdi Amerika ile İran zaten ezeli düşmanlar. Yani bunu artık altını çizmeye de çok gerek yok. Özellikle Amerika Birleşik Devletleri'ne sürekli bir atıf halinde, İsrail'e bir atıf halinde İran'da. Peki burada etkisinden bahsetmek ne kadar mümkün? Yani destek verdi mi? Bir ön ayak oldu mu? Hamas'ın operasyon düzenlenmesinde İran'ın rolü neydi? Lübnan'ın rolü ne kadardı?
Yani biliyorsunuz İran dış politikasında sizin de dediğiniz gibi Filistin meselesi 79'dan beri önemli. Hatta biraz daha geçmişe giderseniz 79 devrimini gerçekleştiren önemli figürlerin bir kısmı Filistin Kurtuluş Örgütü ile devrimden önce de irtibatlılar. Hatta Nasır Mısır'ı ile irtibatlılar. Orada gerilla eğitim alıyorlar vesaire. Dolayısıyla bunların arasındaki ilişki devrimden önceye kadar gidiyor. Devrimden sonra da biliyorsunuz Kudüs güçleri kuruluyor. İşte Filistin konusu İran'da çok temel bir yere oturtuluyor. Tabii bu sık sık sorgulanır. Acaba İran bunda samimi mi yoksa bu konuyu arasallaştırıyor mu?
Evet.
O ayrı bir konu. Ama resmi olarak bütün politikalarında Filistin konusu her zaman merkezde.
Hamas özelinde gelecek olursak Hamas biliyorsunuz 80'li yılların sonunda kuruldu ama Filistin meselesi daha eski.
Tabii.
Yani İsraillerin o saptırmasına da mahal vermemek lazım. Yani sanki Filistin'de her şey yolunda gidiyordu. Güllük gülistanlıktı. Hamas diye bir örgüt çıktı. Bir anda işte ne diyelim radikal İslamcılık, teröristçilik oynamaya başladı. Halbuki öyle değil. Biz daha önce Filistin Kurtuluş Örgütü'nün hikayesini de biliyoruz.
Evet.
Oslo'nun kaderini de biliyoruz. Dolayısıyla burada durumu çıkmaza sokan, Filistinlileri yaşanmaz halde tutan İsrail oldu. İran, Hamas ilişkilerine dönecek olursak çok kısa şekilde, yani Arap Baharı ile özellikle Suriye'ye sıçramasıyla birlikte iki ne diyelim örgüt ve ülke arasındaki ilişkiler soğudu. Çünkü Hamas da Suriye devrimini destekledi. İran biliyorsunuz Beşar rejimini destekledi. Dolayısıyla orada bir soğukluk oldu. Ancak daha sonra bu ilişkiler tekrardan tamir edildi. Bunun da sebebi çok belli. Yani hani çok uzağa gitmeye, komplo teorilerine gitmeye gerek yok. Düşmanımın düşmanı tabii ki dostum.
Ortak düşman. Evet.
Onu daha önce de ben söyledim. Yani Endonezya, işte Fransa, Hamas'a gel sana yardım edelim, para verelim, silah verelim dedi de İran, Hamas hayır, ben illa bunları İran'dan alacağım diye bir şey yapmadı. Bu ilişki geçmişten beri mevcut. Bunu iki tarafta saklamıyor zaten. İran da açıklıyor. Hamas da açıklıyor. İsrail de biliyor. Herkes bunun farkında. Ama buradaki soru şu. Bu son operasyonda İran ne kadar müdahil?
Evet.
Yani İran mı düğmeye bastı? İran mı planladı? Bugün bir İranlı yetkilinin az önce bir açıklamasını gördüm. Şöyle diyor üstü kapalı şekilde, biz diyor Hamaslara, Filistinlere balık tutmasını öğrettik. Ne zaman balık tutacakları kendilerine, nasıl tutacakları kendilerine kalmış.
Yani bundan şunu mu anlamamız lazım Hakkı Hocam? Aslında bu operasyon planlanmıştı, bir yol gösterilmişti. Sadece siz hazır olduğunuzda artık operasyona başlayabilirsiniz. Bu muydu?
Bakın çoktandır hem Yemen'de, şimdi bizim dikkatimizden çok kaçıyor. Genelde böyle bir şey patlayınca hani medya oraya odaklanıyor haklı olarak.
Evet.
Çünkü çok fazla gündem var. Yani başka şeye vakit kalmıyor.
Doğru.
Ama mesela şu anda Yemen'de müthiş bir silahlanma var. Dronlardan tutun balistik füzelerine, seyir füzelerine. Yani bir yerde hani o meşhur söz var ya, bir film sahnesinde tabanca varsa o illa patlar filmin bir yerlerinde.
İlla patlayacaktır.
Şimdi Hizbullah'ta olsun, İran'ın bu direniş ekseni adını verdiği diğer kesimlerde müthiş bir silahlanma var. Dronlar var. Irak'ta bu şekilde var. Suriye'de var. Yine basının çok sık gündeminde olan bir konu. Yani bu silah sevkiyatlarını zaman zaman İsrail vuruyor. Özellikle Lübnan'a geçişlerde. Hamas'a bunlar tünel yoluyla gidiyor. Bir takım bilgi aktarımı yoluyla. Bu küçük dronların kullanılması, küçük füzelerin yapılması, İsrail sistemlerinin işte zayıf noktaları. Muhakkak burada bir daha büyük bir aktör var, devlet aklı var. Burada İran'ın olduğu çok net.
Şu sorulabilir, madem öyle İranlı yetkililer neden reddediyor? Çünkü başta Hamenei olmak üzere İran lideri, bizimle bir alakası yok. Yapanları tebrik ediyoruz. İşte alınlarından, kollarından vesaire öpüyoruz ama biz yapmadık dedi.
Okları direkt üstüne çekmek istemiyor herhalde.
Tabii çünkü bunun hiçbir şey olmasa, diyelim ki siyasi askeri bir sonucu olmadı, bunun hukuki sonucu olur.
Tabii.
Yarın bir İsrailli sivil gider Amerika'da bir yerde bir dava açar. Der ki işte ki daha önce bunu yaptılar.
Evet, evet.
Amerika'da İran'ın dondurulmuş mal varlıklarını Yahudiler Arjantin'deki patlamadan dolayı el koydular. Dediler ki bizim akrabamız öldü. Arjantin'de Hizbullah yaptı. Hizbullah İran destekliyor, o zaman İran'ın dondurulmuş parasını bize verin ve bunu aldılar.
Evet.
Dolayısıyla İran'ın da ağzı yandığı için bunları reddediyor ama çok belli ki İran burada var ve bu darbe aslına bakacak olursanız İranlı yetkililerden biz uzun zamandır dinliyorduk. Yani çok büyük iddialarda bulunuyorlardı. Biz bunları aslında çok gerçekçi görmüyorduk. Yani Amerika'nın varlığına dair, İsrail'e dair işte öyle bir saldırı yapacağız ki, öyle bir şey planlayacağız ki vesaire tarzı. Bunlar not edilip geçiyor. İşte biliyorsunuz bir takım animasyonları vardı bunların. Özellikle Kasım Süleyman'ın intikamı ile ilgili vesaire.
Evet.
Şimdi görünen o ki bir yerde bir operasyon planlanmış. İşte bunda İsmail Kaani ne kadar müdahildir? Yeni Kudüs Güçleri Komutanı. İşte bunda Nasrullah veya Hizbullah ne kadar müdahildir? Görünen o ki bu projenin bir şekilde bir yerinde yer almışlar. Ama daha önce de söyledik. Yani çok teknik, çok gizli, çok sır bir şey.
Hı hı.
Yani bunu böyle çok göstere göstere de illaki yapılmamıştır.
Evet.
Dolayısıyla İran'daki birçok kişi için de sürpriz olabilir, yetkili için. Ama büyük resme baktığınızda İran bu olayların tam merkezinde, direniş ekseni dediği şey tam merkezinde. İran bir şekilde aslında son 10 yıldır kendisine yönelik İsrail'in hem İran içinde biliyorsunuz bir takım nükleer bilim adamlarını öldürdü, nükleer tesisleri bombaladı. Hem de başta Irak ve Suriye'de olmak üzere yine Kasım Süleymani olayı olmak üzere kendisine yöneltilen saldırılara, ki bunlar üst düzey, yansımayan daha alt düzeyde birçok komutan da İran kaybetti. Bunlardan bir şekilde intikam almış oldu.
Mümkün, evet.
Amerika'nın az önce de sorduğunuz zaten şu anda yapmaya çalıştığı şey de çatışmanın yayılmasını engellemek. Bu uçak gemisi falan tabii ki Hamas için değil. Ama özellikle Hizbullah'ın savaş kapasitesini 2006'da gördük. Hizbullah'ın müdahil olması, Iraklı grupların müdahil olması, Yemenlileri olayı başka yere götürür.
Evet.
Bunu Amerika istemez.
Tabii. Bu da onlara ufak çaplı bir gözdağı olarak aslında bölgeye konuşlandırma kararı.
Dolayısıyla evet, yani Gazze'yi vuracaklar, yerle bir edecekler ama bence Amerika kesinlikle bunun çatışmanın yayılmasını istemediğini İsrail'e söylemiştir. Yeşil ışık Gazze ile sınırlı olacak. Ama İsrail de şunun farkına vardı. Yani bunu artık silah yoluyla çözemeyecek. İstediği kadar öldürsün. Yani 1200 bugün itibariyle İsrailli kaybı. Muhtemelen diyelim 1500'e çıkacak. İsrail bunun intikamını almak için belki 15.000 Gazze'li sivili öldürecek ama günün sonunda artık çok ciddi bir şekilde direnebilen, 24 saat içinde 1500 İsrailli öldürülebilen bir Hamas var.
Evet. Evet. Ve masaya oturmak zorunda kalacak artık.
Kesinlikle öyle kalacak çünkü olmazsa dediğimiz gibi bu iş daha da büyük yerlere gider.
Yani İsrail projesinin 48'den beri bugün gördüğümüz yaklaşık 100 yıllık projenin tehlikeye girmesi söz konusu. Yani Amerika'nın verdiği o resim bir terör saldırısına verilen bir resim değil. Yani biz şu an çok farkında değiliz ama 11 Eylül'den daha büyük bir olayla bölge açısından karşı karşıyayız.
Kalabiliriz. Peki, teşekkür ediyorum Hakkı Hocam.